Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarda bulunup destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün daha çok büyüyoruz ve örgü sevenlere daha çok ulaşıyoruz. Bu sizin sayenizde. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda bu lastik tokayı yapıyoruz. Karpuz model lastik toka yapıyoruz. Yapımı oldukça keyifli ve çok kolay bir toka. Umarım siz de severek örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Ne dersiniz? Kullandığım iplikler amigurumi ip kullanıyorum. Ee, beyaz, kırmızı, yeşil ve siyah kullanıyoruz. Makasım var, tokam var ve kullandığım tığımın numarası bir nokta doksan milim tığım ve bir de bir de yün iğnem var. Yün iğnemizde de çekirdeğimizi yapacağız siyah iplikle. Ve örmeye başlıyoruz. Tığımı halkanın içinden geçiriyorum. Dikkatlice bakın. Ve ilmeğimi alıyorum, öne çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zinciri çektim. Ve bir zincir daha, başlangıçta iki adet zincir çekiyorum sabitlemek adına. Alttaki ipliğimi tutuyorum ve tekrar tığımı halkanın içinden geçirip sadece sık iğne örüyoruz. Tokamızı sık iğne ile kaplıyoruz. Sıkı bir şekilde örüyoruz. Bir boşluk kalmayacak şekilde tokamızı sık iğne ile kaplıyoruz. Bu şekilde ilerliyorum. Aralarda hiç zincir çekmeden sadece sık iğne ile tokamızı kaplıyoruz. Evet, tokamı kapladım. En son bir tane daha yapıyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkı bir şekilde yaptık ve zincir tepesine battığımız, ilk başta yaptığımız zincir tepesine batış yaparak bir kaydırma yaparak örgümüzü bitiriyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Dikkatlice bakmanızı istiyorum. Bunun için üç adet, ilk önce üç adet zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Şimdi burada hemen yanındaki boşluğa batarak bir adet üçlü trabzan örüyorum. Yani tığımı üç kere de çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bu boşluğa iki adet üçlü trabzan örüyorum. bir Batış yaptım, bir çektim, iki ve üç. Bu şekilde sık iğne tepelerine batış yaparak bir çift, bir tek, üçlü trabzan örüyoruz. Yani birinci noktada bir, ikinci noktada iki tane üçlü trabzan, iki, üçüncü noktada bir tane diye bu şekilde örüntüyü devam ettiriyoruz. Sık iğnelerin tepe noktalarına batış yaparak bir çift, bir tek, üçlü trabzan örüyoruz. Yani bu şekilde örüntümüzü devam ettiriyoruz. Şimdi burada çift yaptım. Şimdi tek örüyorum. Şimdi hemen yanındaki boşluğa batarak o noktaya iki tane üçlü trabzan dolduruyorum. Bu şekilde bir çift, bir tek, şimdi bir yapıyorum. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek olarak tokamızın etrafını örüyoruz. Evet, bu sırayı bitirdim. Şimdi son e, üçlü trabzanımı ördükten sonra zincir tepesinin noktasına batarak örgümüzü kapatacağız. Şimdi hemen zincir tepesinin ilk başta çektiğimiz zincir tepesinin noktasına batış yaparak bir kaydırma yaptım ve örgümü bitirdim. Makasla keseceğim. Kalan ipliği üst sıralardaki trabzanın tepelerinden bir sıra iki sıra olarak önlü arkalı geçiş yaparak sanki dikermiş gibi gizliyorum. Daha sonra üst sırayı örerken tamamen gizlenmiş olacak. Sağlamlaştırmak adına bu şekilde tığ ipliğimi ilerletiyorum. Tığ yardımıyla ipliğimi ilerletiyorum. Evet, makas yardımıyla kalan ipliği de kestikten sonra bu sırayı bitirmiş oldum. Şimdi beyaz ipliğimi alıyorum. Şimdi burada dikkatlice bakın, tokamı aldım. Trabzanın tepe noktasından batış yapıyorum tığımla ve beyaz ipliğimi yukarı çekiyorum ve bir zincir örüyorum. Şimdi tığıma bir ilmek doladım. Hemen yanındaki boşluğa batarak buraya bir çakma sık iğne örüyorum. Yani buna tekli e, trabzan da diyebilirsiniz. Çakma sık iğne de diyebilirsiniz. Bu şekilde her noktaya batış yaparak tığıma ilmeği dolayarak çakma sık iğne örüyoruz. Dediğim gibi hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bir, Yine aynı noktaya ikinci çakma sık iğnemi örüyorum. Hemen yanındaki boşluğa batarak bir ve tığıma ilmeğimi doladım. İkinci çakma sık iğnemi örüyorum. Hemen yanıma batıyorum ve bir ve iki. Bu şekilde ilerleterek e, bu sırayı her noktaya batış yaparak çakma sık iğnelerle doldurmuş oluyoruz. Yani bu sırada örüntü yapmıyoruz. Bu sırada sadece her noktaya çift batarak e, bu sırayı tamamlıyoruz. Her noktaya iki batıyoruz. Her noktaya iki e, çakma trabzan yaparak bu sırayı bitirmiş olacağız. Evet, bu sırayı bitirmiş oldum. Hemen ilk başta çektiğim bir zincirin tepesine batarak bir kaydırma yöntemiyle bu sırayı kapatıyoruz. Bir zincir daha ördüm ve bitti. Bu sırayı kapattık. Şimdi yine aynı şekilde ipliğimi kestim ve yine aynı şekilde yukarıdan ipliğimi temizlemek için sanki tığ yardımıyla dikermiş gibi bir ileri bir geri temizleyerek ipliğimi içeri alıyorum. Daha sonra bu iplik zaten diğer ipliğin tepe noktasında kalacağı için yine görünmeyecek. Fazla ipliği de makas yardımıyla kesiyorum yeniden bu şekilde. Şimdi yeşil ipliğimize geçiyoruz. Şimdi bu nokta oldukça kolay. Burada yine aynı şekilde yeşil ipliğimize geçiş yapıyoruz. Herhangi bir noktadan yine batış yaparak, yine e, sık iğnelerin tepesinden batış yaparak bir zincir örüyorum ve şimdi burada hemen yanındaki boşluğa batış yaparak bir sık iğne örüyorum. İlk başlangıçtaki zinciri bir sık iğne saydım. İkinci, üçüncü ve dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Burada üç adet zincir örüyorum. bir, iki ve üç adet zincir örüyorum. Aynı noktaya batış yaparak yine bir sık iğne örüyorum. Bu arada altta kalan ipliği de ilerletiyorum örerek. Şimdi hemen yanındaki noktaya batış yaparak sık iğne örüyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem ve dördüncü sık iğnem. Aralarda dört adet sık iğne örüyorum. Dördüncü noktada bir, iki ve üç zincir örüyorum. Hemen aynı noktaya batış yaparak yine bir sık iğne örüyorum. Yani bir noktaya batış yaparak çift batmış oluyorum aynı noktaya. Şimdi çift battıktan sonra hemen yanındaki noktaya batış yapıyorum. bir, diğer noktaya batış yapıyorum. iki, diğer noktaya batış yapıyorum. üç, Diğer noktaya batış yapıyorum. dört. Burada dört tane yaptık. Şimdi üç adet zincir örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi aynı noktaya batış yaparak bir sık iğne örüyorum. Yani burada çift batmış oluyoruz. Şimdi yine aralarda tek tek batarak dört tane sık iğne örüyoruz. Dördüncü noktada üç zincir, yine aynı örüntüyü devam ettiriyoruz. Bu şekilde bu sırayı bitirmiş oluyoruz. Yani dördüncü sık iğnedeyim. bir, iki ve üç zincir ördüm. Şimdi aynı noktaya dördüncü sık iğneye batış yaparak bir sık iğne daha yaptım. Toplamda çift battığımda beş tane sık iğne örmüş oldum. Evet, son sıralardayım ve son sıraları e, dört adet e, sık iğne ördükten sonra yine üç adet zincir örüyorum. bir, iki ve üç adet zincir örüyorum ve boşluğa batarak bir sık iğne yaptım. Hemen baştaki tepeye batarak kaydırma yapıp bu sırayı bitirdim. Ve bir zincir daha çekip ipliğimi kesiyorum. Şimdi bu sıra bitti. Artık çekirdekleri yapacağız. E, ipliğimi içeri alıp temizliyorum. Bu şekilde ipliğimizi tepe noktalarından geçiriyorum ve arkaya alıyorum. Arkadan temizleyerek bu sırayı bitiriyorum. İpliğimi kaybediyorum. Siz de bu şekilde temizleyin lütfen. Daha sonra sıkıca bağlayıp makas ile ipliğimi keseceğim. Siyah ipliğimi alıyorum ve yün e, iğneme ipliğimi takıyorum. Bu noktadan tokaya değdirmeden ipliğimizi ilmeğin arasından geçiriyoruz ve ipliğimizi içeride saklıyoruz. Bu noktadan yukarı alıp ipliğimi gelişi güzel bir şekilde e, çekirdekler yapacağım. Tabii siz bunu farklı şekilde de yapabilirsiniz. Ben e, iplikle yapmayı tercih ettim. E, tabii siz e, siyah boncuklarla da e, silikonla da yapabilirsiniz. Ben iplikle yapmayı bu şekilde tercih ettim. Buradan alıyorum ve ipliğimi geçiriyorum. Bu şekilde bir çekirdek oluşturmaya çalıştım. Ben iğne yardımıyla gelişi güzel olarak batışlar yaparak çekirdekler oluşturmaya çalıştım. Yani farklı yönlere batış yaparak gelişi güzel olarak çekirdekler oluşturmaya çalıştım. Tabii siz farklı yöntemlerle de, farklı metotlarla da bunu deneyebilirsiniz ya da farklı materyallerle de, boncuklarla, Silikon yapıştırıcılarla boncukları yapıştırarak, keçelere yapıştırarak da deneyebilirsiniz. E, bu sizin üreticiliğinize, fikrinize e, kalmış e, diyebilirim. E, ben e, bu şekilde geliş güzel olarak iğne yardımıyla e, oluşturmayı tercih ettim. Evet, bu şekilde çekirdeklerimi oluşturdum. Şimdi bana sorarsanız çekirdekleri nelerle yapabilirdiniz daha farklı diye, ben keçeyle ve keçe iplikle de deneyebilirdim. Kesinlikle güzel olacağını düşünüyorum. Ben herkesin evinde kolaylıkla bulabileceği iplerle örmeyi tercih ettim sizler için. Umarım sevmişsinizdir ve sevdiklerinize hediye edebileceğiniz bir toka yaptık bu videoda. Gelecek videolarda buluşmak üzere, bir projenin daha sonuna geldik. Mutlu son diyebiliriz. Ben bunu demeyi çok seviyorum. Ve küçük bir dipnot e, söylemek istiyorum. Farklı limon renginde yapıp e, ke, e, kenarına bir limon figürü ya da kiraz renginde yapıp bir kiraz figürü de koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Çilek olabilir. E, gerçekten bu tokayı bu şekilde e, süsleyebilirsiniz. Silikonla tabii ki. Tercih sizin. Bir projenin daha sonuna geldik. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler diliyorum. Sevdiklerinizle projelerimizi paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.